Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to the San Siro.
Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Turkey against Fenerbahce.
Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselen biri San Siro'da heyecan dorukta. Fernando Torres. Bir mesele öyle de olması gerekiyor. Vites yükselt. Müthiş fırsat. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadele
Neymar! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Maradona! Türkiye! Messi! Hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre
Neymar! Ve top boşta kalıyor. Kaleyi üst direkte patlıyor. İlerliyor. Alexander Arnold. Şu an için uzaklardan deniyor. Büyük tehlike.
köşe
Sıkıcı bir durum. Tehlikeli bir vuruş. Kullanacakları ikinci korner bu. Koşan arkadaşına doğru. Messi! Güzeldi. İyi yolladı. Mükemmel. Bellingham. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Maradona bitirebilecek. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Türkiye devreyi Mbappe. İşte karşı hücum için fırsat. Havertz kayarak müdahale. Messi! Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil.
Güzel bir pas geldi. Büyük şans. Ah, orta çok iyi geldi. Defansın arkasına Messi. Deniyor. Gol geldi.
İsabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Mbappe. Attıkça atıyorlar. Çok önemli bir müdahale. Rakibini hızlıca Messi. Golün geldiği kesin. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Geçmeyi başar. Başarabilir mi? Ve kaleciden etkileyici bir Messi. Zorlayıcı bir andı ama paça yüklemedi.
Fernando Torres.
Aradan gönderiyor.
Number twenty-two, Didier Drogba.
İlerliyor. Thuram.
Number twenty-one, De Bruyne.
Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Number eight, Pedri.
Can sıkıcı bir durum.
Number six, Mohamed Salah.
Uzaklardan deniyor.
Substitution in progress.
Of, çok güzel deneme. Doğru. İlerlemeyi başardı. Vuruyor. İnanılmaz bir durum. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands.
Messi maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Müjde.